Dostlar merhaba. Bir aylık Draki Farm serisi çekmek istiyorum. D C Premium ve Peri kıracağım sadece. Şu an çok fazla Cosper olduğu için herhangi bir slotta farm atamayacağım. Sadece Draki'de kasacağım. dört tane char'ım var. Biri Mage, iki tane Int Priest, bir de Warrior'um var. Bu dört karakterde her gün mümkün olduğunca Draki'lerini yapacağım. Bir ayda ne kadar Draki'den farm atabileceğimizi göreceğiz. D C Premium'umu ve Peri'mi kırdım. İlk tur Mage'mle başlayacağım. üç tur hakkı var. üç turluk Draki hakkını yapıp sonuçlarını göstereceğim. Mage'nin üç turunu bitirdim. Herhangi bir V B ya da Superior Box drop'u olmadı. Şimdi Int Priest'lerime geçeceğim. Int Priest hesabıma girdim. Bunun da üç tur Draki hakkını yapacağım. Bunu da direkt orta kattan giriyorum. İlk Priest'imizin üç tur Draki hakkını bitirdim. Sadece bir tane shell attı. İkinci Priest'ime geçiyorum. İkinci Int Priest hesabıma girdim. Bunun da üç tur Draki hakkını yapıyorum. İlk V B'mizi aldık. Siftahımızı açmış bulunuyoruz. İlk turda attı. Geri kalan turlarda da inşallah ikinciyi alırız. İkinci turdayken bir tane de kolluk attı. İkinci Priest'imin de üç tur Draki hakkını bitirdim. Sadece bir V B ve bir shell var. Warrior hesabıma gireceğim. Warrior karakterime girdim. Bunun da üç tur Draki hakkını yapacağım hemen. İkinci turumuzda bir V B aldık. İlk turdan da bir shell vardı, onu göstermedim. Üçüncü turda bir parça daha shell geldi. Warrior karakterinde üç tur Draki hakkını bitirdim. İki parça shell, bir tane Weapon Breaker attı. Draki Farm'ının birinci gününde iki adet Weapon Breaker, dört tane de shell'imiz var.